Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin on ikinci bölümünün kamera arkasından Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan çok güzel eğlenceli videolar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın bu karelerini sizler için video halinde derledim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor ve Poyraz Haziran karakterlerini canlandırıyorlar. Sosyal medyada Poyraz ve Haziran karakterleri büyük bir fan kitlesi tarafından çok seviliyor. Ee, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.